Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda analog okuma ve seri haberleşme projesini gerçekleştireceğiz. Öncelikle bir malzemeleri sayayım ben size. Bir adet breadboard, bir adet 10K'lık potansiyometre, bir adet Arduino Uno kart ve bir adet de yazılımlamak için kablo ve 3 adet de jumper kablo kullanacağız bugün. Evet arkadaşlar, şimdi devreye geldiğimizde potansiyometreyi herhangi bir yere yerleştiriyoruz ve ardından artı ve eksi uçlarını kartımıza bağlıyoruz. Yani öncelikle artı ucunu 5 volta bağlıyoruz. Ondan sonra eksi ucunu da GND'ye bağlıyoruz. Ve ortadaki bacağını da herhangi bir analog girişe yerleştiriyoruz. Yani analog girişe giriyoruz. Oradan da ben A0'ı tercih ettim. Herhangi bir yerine yapabilirsiniz, hiç fark etmez.
Şimdi sırada kodları da yazdığımıza göre artık devreyi deneyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda biz gerilim görmek istediğimiz için, gerilim değerini görmek istediğimiz için potansiyometreyi arttırıp azalttığımızda gerilim değerlerini görüyoruz. Evet arkadaşlar, projemizi de böylelikle bitiriyoruz. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere.